Sayın seyirciler, yolda çarpışmak, ilk görüşte aşık olmak, aşk mektupları yollamak gibi kavramlar tarihe karışmak üzere. Artık birçok ilişki sanal alemde, yani internette tanışarak başlıyor. Buyurun izleyelim efendim. Evet, kahvelerimizi de içtiğimize göre gelelim sebebi ziyaretimize.
Gelelim beyefendi.
Efendim, bizim oğlan sizin kızı görür görmez favlamış.
Tavlamış mı? O ne ya? Tavlamak gibi bir şey mi?
Yok, favori göstermiş yani.
Sonra da titretmiş.
Titretmiş mi? O ne lan öyle, neyi titretiyor?
Aslında karşılıklı oldu. Ben onu titretince o da beni titretti. Yani kızınız da boş değilmiş demek.
Sonra da bizim oğlan sizin kızı eklemiş.
Neyi eklemiş?
Arkadaş listesine bir de üstüne like'lamış.
Sonra bir de etiketlemiş.
Evet, güzel etiket dedim ama. Tabii ardından da followlamış.
Bir ara küsmüşler, bloklamış.
Bunun üzerine bizim oğlan da döşemiş.
Lan neyi döşemiş?
Profil fotoğrafının altına yorum döşemiş efendim. Beni affet demiş.
Sizin kız da affetmiş.
Sonra tekrar takipleşmişler.
Ve bugünlere gelmişler.
<laughs> Hamiyet ne olmuş, ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi bunları vurmam mı lazım, vurmamam mı lazım? Kafam karıştı lan, ne oldu?
Ay hayır Sezai, internetten tanışmışlar o kadar. Efendim şimdi Allah'ın emri, peygamberin kavli, internetin de vesilesiyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
He, anladım. Bir de kıza soralım tabii. Ne diyorsun kızım? İstiyor musun sen bununla evlenmeyi?
Ay, bütün internet kotam onun olsun baba. Onunla aynı laptopa diz koymak, ilişki durumumu Married with Basri diye değiştirmek istiyorum.
Ne dedi lan bu? Sanırım evet dedi. Neyse verdim gitti. Hayrını görün kızın.
Like bey baba like. Sayın seyirciler, geçtiğimiz hafta bir hastanede yaşanan ve tekerlekli sandalyedeki hastaların tren yapılarak taşınmasına ait fotoğraf sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bu elim hadise dahi ülkemiz sağlık sektörünün içinde bulunduğu durumu gözler önüne sererken bizleri de kara kara düşündürdü. Buyurun izleyelim efendim. Kalkıyor, kalkıyor. Yoğun bakıma 1-2, kalkıyor. Yoğun bakıma 1-2, haydi kalkıyor.
Kardeş baksana, yoğun bakım mı?
Aynen abicim, yoğun bakıma son tren bu.
Son tren mi? Yapma ya. Bizim kayınço da gelecekti ama çıkamadı hala ameliyattan. Az daha beklesek olmaz mı?
Vallahi bekleyemeyiz abicim ya. Çünkü son sefer bu. O da yarın gelir artık.
Hadi ya, tüh, ne yapalım? O da yarın biner trene o zaman.
Evet öyle yapalım. Hadi geç abicim, vagon yap bakayım.
Tamam, hemen yapıyorum vagonu. Ya tren kalkıyor mu? Gidiyor muyuz? Haydi.
Vallahi ya vakti geldi, gidelim artık. Değerli hastalarımız, hademeniz konuşuyor. Trenimiz hareket edecektir. Azami yolculuk süremiz 10 dakika olup varış noktamız yoğun bakım servisidir. Lütfen kemerlerinizi bağlayın ve tren hareket ettikten sonra da ayağa kalkmayın. Sağa sola da dönmeyin. Herhangi bir durum olursa da ikaz düğmesine basarak hademenizi yani bendenizi ikaz edebilirsiniz. Haydi hepinize iyi yolculuklar. Çuçu!
Oh be, en sonunda hareket etti vallahi.
<laughs> Bu hastane turu da iyi gelecek bize ha. <laughs> Hava alırız azıcık.
Treni durdurun, treni durdurun.
Kayınço.
Bir dakika ya, bir dakika, beni de alın, beni de götürün.
Ya Hamdi neredesin oğlum sen 2 saattir ya?
Abicim vallahi daha yeni çıktım acilden ya.
Makinist bey durduramaz mıyız treni?
Vallahi geçti kardeşim, bir dahakine artık.
Hamdi yavrum bu tren durmazmış. Ne yapalım, sen bir dahakine bin artık. Ben seni yoğun bakımda bekliyorum.
Tamam İrfan abi, artık bir sonraki trende gelirim, ne yapalım? Sen yerimi ayarlayıver orada, tamam mı? Ulan be, keşke şu treni kaçırmasaydık. İşin yoksa bekle şimdi. Of be ya. Sayın seyirciler, dershane tartışmasında sular durulmuyor. Bir taraf dershanelerin kalkmasını, diğer tarafsa dershanelerin kalmasını istiyor. Fakat konunun asıl muhatabına sen ne düşünüyorsun diye kimse sormuyor. Buyurun izleyelim efendim. Mertcan, git söyle oğlum annene. Ben dershaneye gitmek istiyorum de.
Anne ben...
Mertcan babana söyle, dershaneye gide gele yarış atına döndüm de. Dershaneler kapanırsa daha iyi olacak de.
Baba ben...
Yahu dershane kapansa bu sefer de özel ders patlayacak. O zaman da dünyanın parasını özel ders aldıracağız. O daha mı iyi?
Kendi çalışır yapar benim oğlum. Değil mi Mertcan? Hı?
Anne şimdi...
Ya nereye yapıyor ya? Nereye yapıyor? Mertcan, sen üniversiteyi kazanmak istiyor musun oğlum?
Şimdi baba şöyle ki...
İstiyor tabii, istemez mi? Ama dershanesiz kazanmak istiyor. Hepsini kapatsınlar.
Hayır efendim, ne münasebet. Dershaneler kapanmamalı.
Kapanmalı.
Kapanmamalı hanım.
Kapanmalı.
Kapanmamalı.
Kapanmalı.
Yeter ya, susun bakayım.
Oğlum.
Mertcan.
Kes lan, yeter be, Allah Allah, yeter lan, kafa bu kafa. Zaten dersten başım şişmiş benim.
Ama evladım.
Ya sus anne bir dakika ya. Bakın bu sınava dayalı sistem zaten değişmeden dershaneler kapansa ne olacak, kapanmasa ne olacak? Beni artık kobay olarak kullanmayın, yeter kardeşim ya. Kaçıncı sistem değişikliği bu, yeter ya. Delirttiniz lan beni.
Bak dershaneler kapanacak diye üzüntüsünden delirdi çocuk.
Asıl ya kapanmazsa diye delirdi.
<laughs> Ay Allah'ım ya, delireceğim gerçekten. <laughs>
Ağla oğlum ağla, açılırsın ağla. Sayın seyirciler, Koca Kafalar Baba Haber Bülteni bugünlük sona erdi. Pazartesi görüşmek üzere. İyi akşamlar.